Herkese merhaba arkadaşlar. Bir su altı dünyası videosunda da sizlerleyiz ve üçüncü bölümündeyiz bu video çekimlerinin. Badembükü'ndeyiz bugün. Karaburun'a bağlı bir yer burası. Bu arada kanalımız dört K Ultra H D teknolojisine geçtiğinden beri nasıl izleyebiliriz diye sorular geliyor. Eğer telefonunuz, bilgisayarınız, televizyonunuz neyse destekliyorsa şurada alt kısımda ayarlardan girip kaliteden iki bin yüz altmış p altmışa tıkladığınız zaman dört K olarak bu yayını izleyebilirsiniz. Bugün su altına yine gezeceğiz. Karaburun yine bir dalgıçlar için bir cennet. Ben yine ekipmansızım ama eğer güzel gelirim olduğunda bir güzel set almayı düşünüyorum kendime. Buraya nasıl gelebiliriz? Yine koy adresini vereyim, konum paylaşıyorum. Karaburun'dan devam ettiğinizde Sarpıncık köyünü geçtiğinizde Salman'a gelmeden sağa doğru bir tabela oluşacak. Badembükü beş yazıyor. Oradan girdiğiniz zaman yolu takip ettiğinizde Badembükü'nün o köyümsü yerine gelirsiniz. Bir toprak yoldan yaklaşık, yani her arabanın girebileceği bir toprak yoldan devam ettiğinizde de bu sahile ulaşırsınız. Türkiye'de özellikle İzmir'de bakir kalmış nadir cennet böyle koylarımız var. Denize girilebilir temizlikte olan koylarımız var. Bugün pazar günü olduğu için burası bu kadar kalabalık. Ama normalde sakin bir yer oluyor. Ulaşımı da zor olduğu için insanlar çok tercih etmiyor. Ama bu benim izleyicilerim büyük ihtimal böyle sakin, insanların çok olmadığı yerleri seçtiğinden ötürü Badembükü'nü ben size tavsiye ederim. Dip yapısı olarak dalga eskimiz oldu. Neyse. Bir de dalgalı burası arkadaşlar. Dip yapısı olarak böyle tatlı bir çakıl, yani kum değil, kesmiyor, ayağa batmıyor. Yine tavsiye edeceğim bir dip yapısıdır. Biz şimdi bu kayalıkları bir dolaşalım. Aralarında neler varmış bir görelim, bir balıklara bakalım. Burası çünkü yine bir balık cenneti ve açık deniz burası komple. Buradan Kuzey Ege'ye geçiliyor. Yine Sakız Adası. Bu Karaburun Yarımadası'nın en uç noktasındayız biz şu anda. En kuzey noktasındayız İzmir'in. Badembükü ve Karaburun sualtı güzellikleriyle sizlerle.
Dalgalarla biraz fazla cebelleşsek de zorlasa da bizi. Umarım güzel görüntüler elde etmişsinizdir. Ben mutlu oldum yine. Gördüğümüz balıklar arasında derinlere doğru izmarit ve melanuru da yakalayabildik. Lidaki, topan kefal, ısparoz, karagöz, o gelinciklerden vardı yine kayalıkların ilerisine doğru. Bugün kalabalık olmasına, denizin pis olmasına rağmen güzel görüntüler, güzel balıklar elde ettik. Buraya hafta içi böyle tam akşamüstü vaktinde gelirseniz balıkçılar için yine bir tavsiyem Badembükü kayalıklarından olta atabilirsiniz. Balık avlak olarak güzel bir mekan. Serbest dalış yapmak isteyenler için de gerçekten tavsiye edebileceğim bir nokta. Ayrıca profesyonel olarak da Karaburun İskele'den iki üç farklı dalgıç şirketi sizi daldırmaya tüplü dalış yapmak isteyenler için mevcut. Bugünlük bu kadardı. Sevgiyle kalın, özgürce kalın, doğayla kalın. Hoşça kalın.